TEM otoyolunun kenarında 20 Mayıs 2015 tarihinde temeli atılan Kocaeli Entegre Sağlık Kampüsü'nün yapım çalışmaları sürüyor. Kamu, özel sektör işbirliğiyle başlatılan Şehir Hastaneleri Projesi kapsamında 368.648 metrekarelik alanda yapımı hızla devam eden Kocaeli Şehir Hastanesi, bünyesindeki 6 farklı hastane ile Marmara Bölgesi'nin sağlık merkezi olacak. 350 milyon euroluk yatırımla Kocaeli tarihinin en büyük sağlık yatırımı olacak olan hastane, bittiğinde kente sağlık sektörünün yanında birçok alanda katma değer sağlayacak. Toplam 1207 yatak kapasiteli olarak inşa edilen hastanenin yıl sonuna kadar hizmete açılması hedefleniyor.